Zeytinyağı ve sudan oluşan bir karışım bileşenlerini ayırmak isteyen bir öğrencinin aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisini kullanması en uygundur? Zeytinyağı su heterojen sıvı sıvı karışımdır. Yani bir emülsiyondur. Emülsiyonları ayırmak için arkadaşlar ayırma hunisi kullanılır. Ayırma hunisi musluk yardımıyla aşağıda olan suyu musluktan akıtırız. Üzerinde kalan zeytinyağı ise üst taraftan geçirmektedir. Böylelikle de en uygun ayırma yöntemi olacaktır. Yani cevabımız D seçeneği olmalıdır. İkişer atomlu moleküllerden oluşan X ve Y elementlerinin tepkimesi sonucu X2Y3 bileşiği oluşmaktadır. Buna göre X2Y3 oluşumuna ait tepkimenin en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş denklemi aşağıdakilerden hangisidir? İkişer atomlu olduklarına göre X2 ile Y2 tepkimeye girmelidir. En küçük tam sayılarla denkleştirilmesi istendiği için arkadaşlar 2x2 y3 olmalı ki 2 kere 3 6y olsun. Buraya 3 yazabilelim. Buraya da 2 yazarsak buna uygun cevap arkadaşlar E seçeneğinde bulunmaktadır. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi yanlış sınıflandırılmıştır? Kalsiyum oksitin karbondioksit kalsiyum karbonatı oluşturması bir sentez tepkimesidir. Çökelme değildir. Çökelme olması için iki tane farklı sulu çözelti girip bir katının çökmesi gerekir. Burada katı girip katı oluştuğu için olmayacaktır. Kalsiyum karbonatın suda çözünmesi çözünmedir. Hidrojen gazının oksijenle suyu oluşturması yanma tepkimesidir. Civanın suyla civa oksidi oluşturması arkadaşlar sentez tepkimesidir. Aynı zamanda yanmadır. Hidrojen klorür asitle potasyum hidroksit bazının potasyum klorür ve suyu oluşturması nötrleşme tepkimesidir. Tuz artı su açığa çıkması. Bu nedenle cevap A seçeneği olacaktır. Periyodik tablodaki bazı gruplar için aşağıda verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? 1A grubu elementlerinden biri ametaldir, hidrojendir, doğrudur. 2A grubu elementlerinden biri amfoter özelliktedir. Berilyum arkadaşlar amfoter metaldir, doğrudur. 3A grubu elementlerinden biri yarı metaldir. Bor yarı metaldir, bu da doğrudur. 7A grubu elementlerinin tümü bileşiklerinde -1 ile artı 7 yükseltgeme basamaklarında bulunurlar. Sadece flor 7A'da -1 tek değerliğine sahiptir. Bu nedenle artı 7 almaz, yanlıştır. 8A grubu elementlerin tümü oda koşullarında gaz halinde bulunur. Doğrudur. Soy gazlar adı üzerinde olduğu gibi. Bu nedenle cevap D seçeneği olmaktadır arkadaşlar. Yukarıda havadan sudan konuşan bir grup öğrenciden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Havadaki su buharına nemlenir. Doğrudur. Isı etkisiyle yeryüzündeki su sürekli bir döngü halindedir. Su döngüsüne denmektedir. Buna da doğrudur. Vücudumuzun yaklaşık %55'i ile 75'i sudur. Yaklaşık olarak bu değerler aralığında su bulunmaktadır vücudumuzda. Doğrudur. 1 metreküp havada bulunan nemin gram cinsinden miktarına bağıl nem denir. 1 metreküp yani birim hacimde bulunan nem miktarına arkadaşlar bağıl nem denir. Doğrudur. Suya sertliğini veren iyonlar genellikle sodyum ve potasyumdur. Hayır arkadaşlar, kalsiyum ve magnezyumdur. Bu nedenle yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olacaktır.
Yukarıda katman elektron dizisi verilen elementlerle ilgili yargıların hangileri doğrudur? X atomları arasında yalnızca London etkileşimleri oluşur. X helyumdur arkadaşlar. İki elektronun soygaz olduğu için London etkileşimi bulunur. Y ve Z atomları arasında güçlü etkileşimler oluşur. Y bir halojendir. Z de bir metaldir. Toprak metalidir. Bu nedenle aralarında güçlü etkileşim oluşur. İyonik bağ kurulur. Y atomu elektron almaya, Z atomu elektron vermeye yatkındır. Evet, Y ametal olduğu için elektron alır, Z metal olduğu için elektron verir. Doğrudur. Cevabımız bu nedenle E seçeneği olmaktadır. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde tuz oluşmaz? Metal asit tepkimesinde alüminyum sülfat oluşur. Metal asit tepkimelerinde arkadaşlar burada da gördüğümüz gibi kalsiyum karbonat tuzu oluşuyor. Bakır hidrojen klorürle tepkime vermez çünkü yarı soy metaldir. Nitrik asit veya sülfürik asit de verir sadece. Sülfürik asitle sodyum hidroksit tepkimeye girdiğinde arkadaşlar sodyum sülfat yapısı oluşmaktadır. Asetik asitle kalsiyum hidroksit tepkimeye girerse kalsiyum asetat yapısı oluşur. Bu nedenle burada da oluştuğu için cevap C seçeneği olmaktadır.